Beylikdüzü'nde 6 ay önce tamamlanan sıfır dairede oturan 4 kişilik ailenin yatak odası tavanındaki 5 santimetre kalınlığındaki alçı yere düştü. O sırada odada bulunan baba Armağan Çelik eşinin de yaralandığını ifade ederek "Deprem olduğunu düşündük, çatırdama sesiyle gözlerimizi açtık" dedi. Olay bugün sabah saatlerinde Gürpınar'da 5 katlı bir binada yaşandı. Henüz 6 ay önce oturuma başlanılan binada 12 bin liraya daire kiralayan iki çocuklu Çelik ailesinin bu sabah yatak odalarındaki tavanın alçısı önce çatırdadı, ardından yataklarının üstüne ve yere düştü. Baba Armağan Demir'in ve eşinin üzerine düşen alçı nedeniyle vücutlarında da küçük çaplı yaralanmalar yaşandı. İddiaya göre müteahhitlere konuşan aile karşılık bulamadı. Aile konuyla ilgili hastaneden rapor alıp avukatları aracılığıyla şikayetçi olacağını söyledi.
Şu o kadar ince yapılmış ki yani biz şimdi pardon, zabıta memuru belediyeden gelen zaten bunu tutanağında da yazdı. Söylediği şey şu: bu alçıpanların yapılmış. İkincisi kalın yapılmasına rağmen altındaki biz burada yaklaşık bir yıl olduğu söylenen daha yeni yapılmış bir binaya 3 ay önce oturumu başlamıştı. Biz bu binanın ilk taşınanlardanız. Ben iki çocuk babası yani bir adamım. Biz çocuklarımızla bu evde yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu evde zaten taşındığımızdan beri genel olarak bazı sorunlar vardı binamızda. Yani işte çatıda problem, evin bazı yerlerinde problem. Ne zaman bununla ilgili bu binayı yapan kişilerle görüştüğümüzde hep bununla ilgili bir sorun olmadığını söylüyorlardı.
Hı hı.
Bu sabah da 7.30'da yani biz deprem olduğunu düşündük. Böyle bir çıtırdama sesiyle gözlerimi açtım.
Uyuyor muydunuz efendim?
Ben aslında uyanıktım. Sadece böyle yatakta yan dönmüş duruyordum.
Hı hı.
Eşim de tam burada üstünü
Hı hı.
giyiniyordu. Tam yani böyle gözümü açtım, yan döndüm ve bütün parçaların üstümüze döküldüğünü gördüm.
Hı hı.
Şimdi bakın biz bu evde çocuklarımızla yaşıyoruz. Benim 5 yaşında çocuklarım var. Ve burada 8 metrekarelik bir tavan çöktü bizim üzerimize.
Hı hı.
Bizim yatağımıza çocuklarımız geliyor. Yani bu her ailede olduğu gibi 5 yaşında çocuklar sabahları uyandığında annesinin babasının yanına geliyor. Bu odada bu sabah bu çocuklarımız da olabilirdi.
Hı hı.
Bu parçalar, bakın bu parçanın bir insanın kafasına düştüğünü düşünün. Yani bir 5 yaşında bir çocuğun kafasına düştüğünü düşünün.
Hı hı.
Bunun öldürmeyeceğini iddia ediyor bu binayı yapan.
Hı hı.
Bunun bir insanı öldürmeyeceğini, bunun bir öldürücü madde olmadığını düşünüyor. Bakın, bakın görüyorsunuz bir insanın başına düştüğünde neler yapabileceğini. Ondan dolayı yani biz, ben şimdi şöyle, biz avukatımızla görüştük.
Şikayetçi oldunuz mu efendim?
Bu eve itfaiye geldi, bununla ilgili rapor tuttu.
Hı hı.
Polisi aradık, polis geldi, bununla ilgili bir rapor tuttu.
Hı hı.
Ambulans geldi, 112 acil görevlileri, eşimde bir küçük yaralanmalar vardı kafasında.
Hı hı.
Bununla ilgili raporunu tuttu. Şimdi tomografi ve diğer tedaviler için hastaneye gideceğiz.
Hastaneye gideceksiniz.
Adli süreci savcılığa kasten yaralama suçundan avukatımız zaten bugün suç duyurusunda bulunacak. Yani şu an deprem olduğu dönemde daha bu kadar acılar bu kadar tazeyken, yani bir yıllık bir binanın şu anda şu manzarayı yaşıyor olmamız gerçekten İstanbul'da birçok sıfır bina konusunda da insanların denetim konusunda
Sinan.
Hı hı.